Arkadaşlar şimdi ben site bar sayfamı oluşturdum. Şimdi yapmamız gereken tek bir şey varsa da o da e, bir veri, bir veri tabanı oluşturup veri tabanına bağlantımızı gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Bu yüzden localhost'uma geldim. Bir tane veri tabanı açtım. Veri tabanımı açtım. Şimdi buraya veri tabanını blog isminde oluşturacağım arkadaşlar. Karşılaştırma da U T F sekiz Turkish G dedim. Şuradan oluştur dedim. Şimdi bir tane tablo ekleyelim arkadaşlar. Postlar adında. sekiz sütundan oluşsun arkadaşlar. I D olsun ilk tablomuzun verisi, şey alanı. Başlık. Tabi Türkçe karakter girmiyoruz arkadaşlar. Kategorisi, anahtar kelime, açıklama, resim olsun. Bir de içerik olacak arkadaşlar. İsterseniz I P de olabilir. Burası, burası bize kalmış bir şey. Şimdi integer dedim. Burası otomatik artmasını istiyorum arkadaşlar. Bunun için bunu işaretledim. Geri geldim. Başlık varchar olsun. iki yüz elli beş karakterden oluşsun. Kategori de varchar olsun. Yani hem sayı hem rakam olarak kullanılabilsin. Başlığımız da yüz karakterden oluşsun. Anahtar kelimelerimiz de varchar olsun. Çünkü virgülle falan, yani buraya anahtar kelimelerimizi şimdi göstereceğim. Buraya anahtar kelimelerimizi girerken virgülle gireceğiz arkadaşlar. Şu şekilde mesela işte başlık, adı gibi virgülle gireceğiz. Yani ben noktayla girmişim. Virgülle girmemiz gerekecek. Anahtar kelimeleri de yüz dedim. Açıklaması da yüz olsun. yüz karakter. yüz elli karakter olsun. Varchar olsun. Resimde resmin adını buraya koyacağız ki veri tabanından çekeceğiz ön, ön paneli kullanırken. Resmi de iki yüz elli karakter olsun.
İçerik text olsun arkadaşlar buraya. Çünkü çok bayağı bir içerik gireceğiz. Onun için I P de varchar olsun. yirmi beş karakter olsun. Bunları boş bırakabilsin, yoksa hata alabiliriz. Yani deneme açısından boş olabilme ihtimaline karşı bunu bu şekilde yapıp kaydettim arkadaşlar. Şimdi postlar tablomuz oluşturuldu. Şimdi veri tabanı bağlantısı yapacağız arkadaşlar. Bunun için geliyorum dosyamın içerisine. Benim örnek kodum vardı burada. Config diye bir dosya oluşturacağız. Ben bununla vakit kaybetmemek için bu şekilde yapacağım. P H P taglarımızı açalım. Ve bunu data klasörümüzün içerisine yapıştıralım arkadaşlar. Data klasörümüzün içerisine config dosyamızı yapıştıralım. config nokta P H P kaydettim. Şimdi olmuş durumda arkadaşlar. Localhost olacak. Kullanıcı adımız root. Yok pardon. Burası bizim e, veri tabanımızın adı olacak. Blog'tu veri tabanımızın adı. Kullanıcı adımız root olacak. Şu şekilde. Şifremiz de boş olacak. Genelde bu şekildedir arkadaşlar. Lokaldeki, e, lokaldeki veri tabanımız bu şekilde çalışır. Şimdi bunu bütün klasörlerimize entegre etmemiz gerekecek. Bunun için postlar klasörüne geldim arkadaşlar. En başına geldim sayfanın. Ya include etmek sayfaya dahil etmek anlamına geliyor. Include dedim. Buraya e, data klasörünün içerisinde config dosyamızı dahil ettim dedim arkadaşlar. Şimdi bir sorun oluşmaması gerekiyor ilk planda. Bakalım test edelim. Post, postlar klasörümüzün içerisine geldim. Şu anlık bir hata görmüyorum arkadaşlar. Şimdi biz buradan birkaç tane veri ekleyelim ve deneyelim, acaba çalışacak mı? Şimdi öncelikle e, I D'mizi otomatik oluşturacak. Başlık merhaba falan dedim. Salladım. Kategori yazılım olsun. Ben birkaç tane ekleyeyim böyle arkadaşlar. Sonra sorgulayacağız.
Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Affedersiniz. Ben şu an iki tane veri ekledim. Şimdi bunu postlar dosyamıza çekeceğiz. Buraya sıralayacağız ikisini. Bunu nasıl yapabiliriz? Buna bakalım. Öncelikle kodumuza gelelim. Şöyle benim hazır kodlarım var. Burada tekrar yazmak için uğraşmayalım. Geldim buraya. Kopyaladım. İlk önce bu dosyamızı, tablomuzu bir düzenleyelim arkadaşlar. I D'miz olsun. Başlığımız. Başlık. Şuraya resim. Tabii ilk planda resim yüklenmeyecek. Resim, başlık, kategorisi ve işlem olsun. Aynısını aşağıdaki içinde yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım olmuş mu? I D, resim, başlık, kategori ve işlem gelmiştir arkadaşlar. Şimdi bunu yenileyelim. Şimdi şu tablo, tablomuzun içini bir boşaltalım. Şöyle. Şimdi bir tane dosya kalmış olması gerekiyor. İçerisinde bir tane veri olması gerekiyor. Hemen kodumuzu gelelim. Buraya yapıştıralım. P H P taglarımızın içerisinde. For each döngümüzde alacağız bunları. Burada bir tane for each döngüsü başlattım. Burada kapattım. Sonrasında içini dolduracağız. Echo başlık dedim. Şu tabi bunları H T M L şey P H P tagları içerisinde açalım ki çalışabilsin.
Ben bunları doldurayım arkadaşlar. Hemen size döneceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar veri tabanında ne varsa çekti şu anda. İki tane buton oluşturdum. Düzenle ve sil adında. Düzenleye bastığımızda düzenleye bastığında post düzenle nokta P H P sayfasına yönlendirecek. Burada verileri düzenleyeceğiz. Burada e, sile bastığında da post sil nokta P H P'ye yönlendirecek. Burada postu silip geri gelecek postlar klasörüne. Bunu tekrar yapınca anlayacaksınız zaten. Bundan başka iki videomuzda da üyeleri, üyelik işlemleri yapacağız arkadaşlar. Onu üyelik işlemlerini de oturttuktan sonra post ekleme, silme ve düzenleme işlemlerine geçeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız mutlu olurum. Kolay gelsin.